Ne demek istiyorsun sen? Ben onu iyi yönlendirmiyor muyum? Evet. Birkaç aydır Çotu'ya derslerinde pek yardım edemediğim doğrudur. Ama bu tabii...
Son birkaç aydır ben de derslerinde ona yardım etmedim. Kendi sorunlarımızla meşguldük. İyi ki mesaj atıp beni okula çağırdın. Yoksa Çotu'nun derslerinin ne kadar kötü olduğunu öğrenemezdim.
Ne dedin? Mesaj mı? Ben mi sana mesaj atmışım? Ne zaman mesaj attım?
Haberin yok öyle mi? Dün gece bana on birde mesaj atıp Çotu'nun okuluna gelmemi istedin. Onu sen gönderdin.
Bir dakika, ne demek istiyorsun? Hayır, bu mümkün değil. Sana mesaj atmadım. Mesajı göster.
Demek yalan söylüyorum. Al bakalım.
Evet, bu mesaj benden gelmiş. İyi de bu mesajı kim gönderebilir?
Evet, babam dükkanı satmaktan bahsederken Emily oralı bile olmadı Vikram. Borcu alanın geri ödemesi gerektiğini söyledi. Görürsün, bunlar hiçbir şey yapmayacaklar.
Yeter artık. O parayı ben kendi dükkanım için mi aldım? Annemizden hepimiz sorumluyuz. O da bu aileden biri. Ben onun abiyim ve ona hiçbir şey ödetmedim. Artık yeter. Önce maaşının azlığını bahane etti, sonra bir sene işsiz kaldı. Ama kendine dükkan almayı gayet iyi biliyor. Mina, görürsün bak. Ben ona ne yapacağım? Bu sefer katiyen bahane uyduramayacak.
Onun da dükkanı var ve katkıda bulunmak zorunda. Annemin ilaçları için beş yüz elli rupi bile vermedi. O dükkanını asla satmaz. Bu meseleyi halletmeliyiz. Ne yapmam gerekiyorsa söyle, hemen yaparım.
Hayır Mina, hayır. Beni gayet iyi tanırsın. İyiysem herkese iyiyim. Ama kızdığım vakit benim kötü yüzümü görürler. Hadi söyle bana, söyle, Mohit nerede?
Şey, kazandığı şu parayı yatırmak için bankaya gitti. Gidip onu bankada bulabilirsin. Bir an önce gidip konuş.
Biz de bu ailedeniz. Minakşi böyle bir şeyi nasıl söyler? Mohit, ona annemden hepimizin sorumlu olduğunu söyledim. Hatta ona bu borcu paylaşacağımızı da söyledim. Ama yine de beni dinlemek istemedi. Salonumuz iş yapmıyormuş. Bu yüzden de onun satılması gerekiyormuş. Öyle söyledi. Bundan başka bir yolu yokmuş. Bizim dükkanımızla ilgili karar vermek ona mı kaldı?
Mine yengemden bu beklenir. Dükkanımızla ilgili o karar veremez.
Şunu iyi biliyorum Mohit. İkisi de güzellik salonumuzun peşinde. Her neyse. Biz kesinlikle Vikram abi ve Minakşi gibi davranamayız biliyorsun. Bir yolunu bulup dükkanı sattırmak isteyecekler. Minakşi yine hamileliğini kullanmaya kalkacak. Sonra ne olacak? Yine bizim dükkanımız satılacak Mohit. Mohit, şimdi beni iyi dinle. Dükkanı satmaya hazır olsan iyi edersin. Eğer sattıktan sonra borcu yine ödeyemezsek, sonra mücevherlerimi de satacağım. Ama inan bana Mohit, artık Minakşi'nin beni aşağılamalarına dayanamıyorum. Artık buna tahammül edemeyeceğim.
Tamam. Böyle bir şey olmaz. Ne dükkanı ne de mücevherleri satacağız. Vikram abim nerede? Onunla konuşacağım. Bu sefer istediğini yapamayacak.
Mohit, bir iş için çarşıya indi. Onu mutlaka orada bulursun.
Gördün mü? Bir de ona çocuk deriz. Şu yaptığına bak. Yapması gerekenleri yapmaz, yapmaması gerekenleri yapar.
Bir dakika, bir dakika. Sen ne söylemeye çalışıyorsun? Onun bunda ne suçu var? Yapman gereken şeyi o yaptı. Onun okuldaki durumunu gelip öğrenmek benim de hakkım. Çotu, sakın korkma. Doğrusunu yaptın. İyi ki mesaj attın.
Ee, öğretmenin size ne dediğini hatırlıyor musunuz? Sınavlarda başarılı olmam için ikinizin de beni ders çalıştırmanız gerekiyor. Ee, Suraç abi, Sandiya yenge, ikinizin de bana ders çalıştırdığı zamanlar girdiğim bütün sınavlarda iyi not alırdım. Hatırladınız mı? Ee, eğer yine beni çalıştırırsanız size söz veriyorum. Sınavlardan çok iyi notlar alacağım. Bunu göreceksiniz. Sırf benim hatırıma aranızdaki kırgınlığı unutun lütfen. Sadece beni ders çalıştırın yeter, tamam mı?
Ben de seni arıyordum. Karşıma çıktığın iyi oldu.
Neden? Dükkanı boşaltmam gerektiğini mi söyleyecektin? Dükkanımı satmayacağım. Bunu aklından çıkar.
Ne demek istiyorsun? Onun yerine kendi dükkanımı mı satayım? Senin salonun benim dükkanımdan daha mı değerli sanıyorsun?
Kusura bakma abi. Sen ne söylediğini bilmiyorsun. Dükkanımı değersiz görebilirsin ama benim için değerli. Bunun için Emily ile gece gündüz çalıştık ama bu geçici bir iş değil. Evet, annem için borç aldın. Ama bu sana istediğin her şeyi yapma hakkı vermez. Bana bunu hatırlatmana gerek yok. Annemi gerçekten sevseydin, meseleyi buraya getirmezdin. Ne olur ne olmaz diye dükkanını gözden çıkarabilirdin, öyle değil mi? Ha?
Vay canına, şuna bakın. Bakın Mohit'in gerçek niyeti ortaya çıktı işte. Dili ne kadar da keskinmiş, öyle değil mi? Seni iki yüzlü.
Minakşi, onun bu söylediğinde ne yanlış var ha? Mohit doğru söylüyor.
Baba, baba, bak.
Evet, çok haklısın Mina. Sözleri ve davranışları niyetini fazlasıyla ortaya koyuyor.
Çok haklısın Vikram, çok haklısın.
Vay canına Mine yenge. Yine yangına körükle gidiyorsun.
Mohit, laflarına dikkat etsen iyi olur.
Sen önce karına benimle düzgün konuşmasını söyle. Ama olur mu? Çünkü o senin karın. Yoksa unuttun mu? Daha birkaç hafta önce onu evden kovmuştun abi.
Onunla böyle konuşmaya nasıl cüret edersin? Karım benim o. Hayat arkadaşım. Ona istediğim gibi davranmaya hakkım var. Bu arada hem onun hem de kendimin ihtiyaçlarını rahatça karşılayabilirim ben, anladın mı? Senin gibi değilim Mohit. Çünkü karının parasıyla yaşıyorsun.
Yeter artık. Tek kelime daha etme yoksa seni buna pişman ederim.
Asıl pişman olacak sensin. Sizin gerçek niyetiniz nasıl da belli oldu. Basit ve sinsisiniz.
Sinsilik konusunda kimse senin eline su dökemez. Dürüstlük ve ahlak gibi kelimelere senin lügatında yer yok. Hem sen mi gerçeklerden bahsediyorsun? Sen kendi çocuğuna bile ihanet ettin Minakşi. Sadece kocana değil, bütün aileye yalan söyledin. Sen mi bize dürüstlükten bahsediyorsun ha?
Öyle mi? Madem konuyu buraya kadar getirdin, o zaman ben de biraz konuşayım. Aileme sadece ben mi yalan söyledim? Evlenmeden önce ben mi hamile kaldım? Ben senin gibi böyle rezillikler yapmadım canım.
Mine yenge!
Seni ders çalıştırmakla ilgili bir sorunum yok Çotu. Tabii bu beyefendinin bir itirazı yoksa eğer.
Çotu. Evet, benim de böyle bir şeye itirazım olamaz.
Güzel. Artık eskisi gibi derslerime çalışabilirim. Beni çalıştıracaksınız değil mi? Tamam mı Suraç abi?
Tamam. Peki.
Sandiya yengemle birlikte ders çalıştırmayı kabul etti. Umarım eve geri dönmesini de ister. Aa, Suraç abi. Sandiya yengeme söylemek istediğin bir şey yok mu?
Çotu, senin eğitimin benim için çok önemli. Bu yüzden yarından itibaren, yarından itibaren derslerini çalıştıracağız, tamam mı? Bu arada yarın unutma. Yarın Sandiya ile bir saat ders çalışacaksın.
Benim için sorun yok.
Evet, anlaştığımız için sana gerçekten minnettarım. Teşekkür ederim. Hadi Çotu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.